Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte altı tane potansiyelli, yüksek getirili şirketi birlikte analiz edeceğiz. Bunların gerçek değerlerine bakacağız, destek seviyelerine bakacağız ve bu altı şirketten bir portföy oluştursaydık bu portföy ne kadar kaliteli olurdu, neleri eksik, neleri iyi durumda olurdu, bunları da birlikte analiz etmeye çalışacağız. Zaten bildiğiniz üzere bizim yaptığımız hisse analizleri, söylediklerimizin belli bir süre sonra gerçekleşmesi gibi klasik bir durum var. Bugün baktığımızda bunun çok pozitif yansımalarını ve yorumlarını da sizlerden görüyorum. Bunlar için öncelikle çok çok teşekkür ederim. Çünkü buradaki ana motivasyonumuz sizlerden aldığımız güzel yorumlar, güzel dönüşlerdir. Özellikle Ülker tarafında, Oyak Çimento tarafında, Coca-Cola tarafındaki yüksek getirileri birçok takipçimizin faydalanabildiğini gördüm. Bu da beni çok çok mutlu etti. Şimdi gelin birlikte altı tane şirkete bakalım. Videoya geçmeden önce sizlerden ricam abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum bırakmayı unutmamanızdır. Aynı zamanda bu akşam yirmi bir sıfır sıfırda Katıl Kademe dörde özel bir canlı yayınımız olacak. Mutlaka ona da katılmayı unutmayın diyelim. Şimdi öncelikle buradaki altı şirketimizden ilk sırada başladığımızda Avrupa'nın büyümesi, faiz indirimi sürecine doğru gitmesi, harcamalarını arttırmasıyla birlikte ön plana çıkacak bizim temelde gördüğümüz iki tane şirket var. Hangi sektör için? Dayanıklı tüketim dediğimiz beyaz eşya tarafı için. Burada da Arçelik ve Vesbe'nin karşımıza geldiğini görüyoruz. Ben bir tane tercih etmek durumunda kalsaydım bugün Arçelik'i tercih ederdim. Ama Arçelik de Vesbe de bizim için gayet uygun. yüz yedi, yüz sekiz, yüz dokuz liralar bandı Arçelik için iyi destek noktaları olarak karşımıza çıkıyor. İlk tercihim Arçelik olsa da Vesbe için de bir destek söylememiz gerekirse yedi lira doksan kuruşlarında Vesbe için iyi bir destek olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi Arçelik'in öncelikle bakacağımız nokta gerçek değer tablosu. Burada hazır Finbo yapay zeka bu gerçek değerleri oluştururken ben de bir konudan bahsedeyim. Bizim gerçek değer tarafındaki potansiyel getiriler ve beklentiler noktamızın aslında şirketin şu anda gerçekleşmiş ve açıklanmış verilerinden oluşan ve yıl içerisinde ulaşmasını sağlamasını beklediğimiz potansiyel getiriden bahsediyoruz. Aslında aracı kurumlar da bunu Ar Ge ekipleriyle birlikte çok kez paylaşıyorlar. Bazı raporlarda da biliyorsunuz, gündem videolarında da takip ediyoruz. on iki aylık hedef fiyat, yani önümüzdeki on iki ay içerisinde ulaşılması beklenen maksimum getiriden burada bahsetmiş oluyoruz. Bu gerçek değerin potansiyel getirisinin hesaplama mantığı olarak karşımıza çıkıyor. Fakat şimdi çok önemli bir özellik üzerinde daha çalışıyoruz. Gelecek değer özelliği. Bu gelecek değer özelliğiyle birlikte biz cari yılı takip eden gelecek üç yıldaki hedef fiyatları da ortaya çıkartmaya çalışıyoruz. Tabii ki gerçek değeri hesaplamaya çalışırsanız şu an elinizde bulunan verilerle bir hesaplama, bir formülizasyon yapmanız gerekiyor. Fakat gelecek değerde işin içerisine beklentileri, ivmeleri, momentumları, sektör raporlarını da katmanız gerekiyor ki örneğin bugün iki bin yirmi yedi, iki bin yirmi sekiz, iki bin yirmi dokuz için bir hedef fiyat çalışacaksak burada işler biraz daha gelecek projeksiyonu bulabilmeye geliyor ki burayı da detaylı bir şekilde çalıştığımızın müjdesini verelim.
Burada Arçelik var. İlk potansiyel şirketimiz, potansiyel getirisini yüzde yüz altmış bir olarak görüyoruz. Nakit akışları negatif olduğu için bakın bir indirgenmiş nakit akımı hesaplanamıyor. Graham modeli bildiğiniz gibi bizim çok fazla bağlı kaldığımız ya da inandığımız bir model değil ama kitabi bir model olduğu için burada da gösteriyoruz. Çoğu zaman potansiyel getiri içerisine de eklemiyoruz. Burada farklı bir algoritma çalıştığını da söylemeliyiz. Finbo Model bir ve Model iki oldukça sağlıklı çalışıyor. Burada zaten oluşan iki farklı değeri görüyoruz. Fakat tabii ki her biri farklı bilanço kalemlerinden oluştuğu için bir tanesi bir zarar gösterirken diğeri oldukça iyi bir potansiyel getiri gösteriyor. Fakat günün sonunda biz potansiyel getirinin kendisine baktığımızda oldukça tutarlı ve Arçelik'in de özellikle çok uzun dönemdir getiri kaybettirmesi ya da potansiyel bir getiri sunamamasıyla birlikte, çünkü tepede iki yüz liralardan şirket yüz liralara inmiş durumda ve aradan geçen bir buçuk yıldır bir de enflasyon maliyeti var. O yüzden ciddi bir potansiyel getiri biriktiğini de kesinlikle söylememiz gerekiyor. Buradaki ilk şirketimiz olan Arçelik tarafında müjdelerimizi de zaten verdik. İkinci şirketimizde Türk Hava Yolları'nı görüyoruz. Aslında biz biliyorsunuz Türk Hava Yolları için en ideal desteği iki yüz seksen dört lira olarak belirlemiştik. Fakat daha aşağıda iki yüz altmış beş liralarda bile alım fırsatı verdi. Umarım maliyetiniz iki yüz seksen dört liranın altındadır. Burada hedefte iyi getiriler olduğunu, özellikle on iki aylık, yani gelecek on iki aydaki maksimum ulaşabileceği potansiyel getiri seviyesinde Türk Hava Yolları'nı oldukça pozitif görüyorum. Benim şu an hala destek noktam iki yüz seksen dört liralarda. Yani aslında gönül iki yüz seksen dört lira ve altından ancak alım yapmayı doğru buluyor ve hissediyor diyebiliriz. Türk Hava Yolları'nın gerçek değerini de birlikte inceleyelim. Türk Hava Yolları'nın da gerçek değerine baktığımızda indirgenmiş nakit akım tarafında yüzde iki yüz altmış dörtlük, Finbo Model birde yüzde yüz elli dört ve Model ikide de yüzde iki yüzlük potansiyel getiri görüyoruz. Yani yıl içerisindeki ortalama beklentilerde yüzde yüz yetmiş beş noktasında. Tabii ki burada bilançonun içerisindeki yapının Türk Hava Yolları özelinde çok kuvvetli olduğunu biliyoruz. Çok iyi bilançolar, çok düşük çarpanlar var. Olabildiğince düşük fiyatlardan değerleniyor. Bu yüzden potansiyel getiriler oldukça yüksek. Fakat özellikle de hacmi kuvvetli olan büyük takaslı bir şirket olduğu için bu kadar hareket etmesi bir miktar zor olabilir. Belki yüzde yüzler bandı bu noktada daha tutarlı olacaktır. Hemen üçüncü sıraya geçtiğimizde ben bankacılığı kesinlikle bunun içerisine eklemek istiyorum. Çünkü bankacılıkta hem Yapı Kredi hem de Garanti Bankası, ikisi de bence güzel alternatifler olarak karşımıza çıkıyor. Yapı Kredi'ye baktığımızda eğer yine yakalayabilirsek otuz altı lira yirmi kuruşlar bandı çok iyi destekler olacaktır. Garanti Bankası'nda eğer yakalayabilirsek yüz kırk dört buçuk liralar seviyesi çok iyi bir destek olacaktır diyebiliyoruz. Dördüncü şirketimize geçtiğimizde yine ufak hisselerden bir tanesi olan Tukaş'a bakacağız. Tukaş tarafında bizim beklentimiz iki lira yetmiş kuruşlardan ve alt seviyesinden tabii ki maliyetlenebilmek. Burada iyi bir potansiyel oluşuyor. İyi bir yükseliş ivmesi başladı diyebiliriz. Yine birlikte bir potansiyel getirilerine de gerçek değerine de bakalım. Tukaş'ta da yine negatif nakit akışı olduğundan dolayı indirgenmiş nakit akım modeli oluşmuyor.
Graham modelinde yine tutarsız bir sonuç görüyoruz ama model bir ve model ikide oldukça güzel bir çalışma söz konusu. Burada yüzde yüz yetmiş bandında bir potansiyel getiri bizlerle birlikte. Yine Tukaş'ın da içerisine gidip hisse içine bakarsak hem uygun bir fiyat skoru olduğunu görüyoruz hem de şirketin çarpan yapısı oldukça düşük seviyelerde. Yine piyasa değerinin altından işlem görüyor. Yani bugün baktığımızda on iki nokta dokuz milyarlık bir piyasa değeri söz konusu. Fakat hissenin öz kaynaklarına baktığımızda on beş milyardan fazla olduğunu da ifade etmemiz gerekiyor. Son iki şirketimize geldiğimizde bir tanesinde logo yazılımı göreceğiz. Benim buradaki ideal destek seviyem yüz elli sekiz lira ve aşağısıdır. İkinci sıradaysa Taten'i göreceğiz. Taten'de de çok güzel bir düzeltme vardı. Bence işleme girebilmek için özellikle on lira seksen kuruştaki şu direncini de kırmasını beklemekte fayda var. Eğer daha kısa vadeli trade edecek olsaydık biz burada on lira seksen kuruşa kadar bir trade eder, yüzde beş civarında getiri elde ederdik. Fakat orta uzun vadeyi bekliyorsak bu direncin kırılması ve en önemlisi de hacmin toparlanmasını görmemiz gerekir. Bu toparlanmayla birlikte yukarı yönde ivmenin artacağını da ifade etmeliyiz. Bugün baktığımız bomba gibi potansiyelli altı şirkette ilk tercihlerimizde Arçelik, Türk Hava Yolları, Yapı Kredi Bankası, Tukaş, Logo ve Taten'i görüyoruz. Özellikle bunları bir de portföy analizinin içerisine koymakta fayda var. Bakalım portföy tarafı bize ne söylüyor? Bu altı şirketten oluşan sadece bir portföy oluşturup takip etmek istesek acaba bizler için artısı eksisi ne olurdu? Buna da şöyle hızlıca birkaç saniye göz atalım derim. Muhtemelen burada verebileceği negatif noktalardan bir tanesi şirketlerin birçoğu aslında ufak hacimli şirketler, ufak piyasa değerli şirketler olduğu için portföy sağlamlığı noktasını hedge etmemizi isteyebilir. Bu hedge etmeyi de biraz mesela Ford Otomotiv, Turkcell, Türk Telekom gibi birkaç büyük şirket eklediğimizde çözebiliriz. Fakat tabii bakalım hangi sorunlar çıkacak, birlikte de görmüş olalım. Evet, portföyün eksiler tarafında bir döviz pozisyonunu görüyoruz. Ama bizim zaten döviz pozisyonu tarafında Bitcoin, S and P beş yüz, kıymetli madenler gibi yatırımlarımız olduğu için kurun yükselişinde bizim portföyümüzün diğer yarısı büyük avantaj elde ettiğinden biz aslında portföyümüzdeki döviz pozisyonunu o şekilde hedge etmeyi başarabiliyoruz. Portföy sağlamlığı tarafında da bakın açıklamada da gördüğümüz gibi küçük ölçekli şirketlerin oranı yüksek olduğu için buraya biraz daha büyük ölçekli şirket eklememizi istiyor. Dediğimiz gibi buraya Ereğli olabilir, Ford Otomotiv olabilir, Turkcell olabilir, büyük bir G Y O şirketi olabilir. Eklediğimizde portföyün diğer dengesi, çarpan analizi, getiri potansiyeli, büyüme yapısı, borçluluğu ve nakit durumlarının oldukça pozitif olduğunu birlikte görebileceğiz. Videomuzun sonuna gelirken sizlerden ricam abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum bırakmayı ve Finbosoft üyeliklerinizi aktif hale getirmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.